Merhaba. Bir önceki videoda yaptığım tasarımın ve yazdığım kodların bu videoda çalıştırma aşamasını göstereceğim. Şimdi tasarımımızı açıyorum. Açıl artık. Şimdi burada önce bilgilerimi giriyorum. Şuraya posta sallayayım bir şeyler. Buraya T C kimlik numarası kısmı sayılar gözükmeyecek şekilde, yıldız yıldız olacak şekilde. Cinsiyet seçiyorum. Buradan bir seyahat firması seçiyorum. Gidiş dönüş bileti almak istiyorum kısmına tıkladığımda dönüş bileti kısımları da aktif oldu. Buradan gideceğim ili seçiyorum. Buradan döneceğim ili seçiyorum. Gidiş tarihi, bir de dönüş tarihi seçiyorum. Buradan saat seçeceğim. Bir de dönüş saati seçeceğim. Koltuk sayısı seçiyorum. Bilet fiyatım altı yüz lira. Ben gidiş dönüş kısmını aktif ettiğimde burada güncellendi. Şimdi satın al kısmına tıkladığımda <clears throat> ismim, gideceğim şehir, döneceğim şehir, gidiş ve dönüş tarihim, koltuk numaram, fiyat hepsi yazıyor. Sil butonuna tıkladığımda da bütün o bilgiler temizlenecek ve varsayılan haline geri dönecek. E, tasarımımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor.